Bedduasından korkulması gereken 5 burç.
Başak.
Başak yok kanka, sen yoksun.
Akrep.
Akrep. Akrep var.
Akrep vardır bak, her listede çıkıyor akrep. Akrep çok sıkıntılı bir burç ya. Yemin ediyorum ya.
<laughs> Harbi sıkıntılı.
Acayip tehlikeli bir burç.
<laughs> Dörtte bu arada. Var.
Dördüncü sırada.
Var.
İkizler.
İkizler de var. Üçte.
İkiz, hepsi birden. Kalabalık bir burç ikizler bayağı, değil mi?
<laughs> Kalabalık bir burç.
Balık.
Balık var ikinci sırada.
İkinci sırada.
Yay var mı?
Yay.
Yay yok abi.
Koç.
Koç da yok. Koç da yok.
Teraziler kesin vardır ama.
Lan ne terazisi?
Terazi de yok.
Modanın duayeni <laughs> burada. Başka kim var? Aslan.
Aslan beşinci sırada.
Var mı başka?
Var, bir kaldı. Şöyle söyleyeyim.
Oğlak.
Bunlar ağlak olarak biliniyor ya, ağlıyorlar yani.
Aslan var. Yengeç.
İşte yengeç.
Yengeçler.
Bunların bedduasından kaçın.
Bunlar var ya çok tehlikeli. Bak oğlum bunlar çok tehlikeli ya.
Bak. Şimdi ağlatırsan ahını alırsın bak.
Alır mıyız?
Alırsın al.
Yani birinci sırada yengeç mi var? Bedduasından en korkulacak burç yengeç mi yani?
<laughs> Yengeç.
Allah şerrinden korusun ya Rabbim.
Yengeçmiş kanka.
Ne diyeyim yani, bedduasını almayın. Almayın abi. Yapmayın etmeyin.
Bu kadar.